Ve başka bir öğrencinin "Hocam koca çekin de tahtayı görelim" şeklindeki şikayetleri yüzünden okul yönetiminden uyarı almış.
Size hem vücut geliştirme yapan hem de öğretmen olan biri olarak yaşadığım en saçma şeyden bahsedeceğim. Benim proporsiyon olarak kalçam büyük. Normalde kalça çalışmıyorum. Hatta kalçam sakat. Genetik olarak iyi ve küçükken de çok squat yaptığım için orada bir kas kütlesi var artık. Ne yaparsam yapayım küçülmüyor. Öğrencilerimden biri şikayette bulunmuş. Hocanın kalçası çok dikkatimizi çekiyor ve tahtaya odaklanamıyoruz. Evet, orta yaş bir erkek. Hiçbir kadın öğrencimden böyle bir şey duymadım.
Bir öğretmenin fiziksel görünümü onun mesleki yeterliliğinin önüne geçmiş. Bu, kadınların meslek hayatında sürekli olarak fiziksel görünümleri üzerinden yargılanmasının bir örneği. Erkek bir öğretmenin kaslı kolları veya fit görünümü bu şekilde bir şikayete konu olur muydu? Büyük ihtimalle hayır. Toplum olarak kadınların dış görünüşüne odaklanma alışkanlığımız onların profesyonel kimliklerini gölgede bırakıyor. Bir öğretmenin kıyafeti, vücut yapısı ya da kişisel hobileri değil, tahtada anlattığı dersin kalitesi konuşulmalı. Sonuç olarak bu olay sadece öğretmenin yaşadığı bir haksızlık değil, aynı zamanda eğitim sistemimizin ve toplumsal algılarımızın ne kadar yanlış bir yolda olduğunun bir kanıtı. Öğretmenlerimizin kıyafetini, vücut şeklini ya da kişisel hayatlarını değil, verdikleri eğitimi konuşalım. Öğrencilerimizi başkalarını yargılamak yerine kendi sorumluluklarını almayı teşvik edelim ve en önemlisi kadınları fiziksel görünümleri üzerinden değerlendirmeyi bırakalım.